Sultanım, emriniz üzerine Bali Bey hakkında gizli bir tahkikat yaptım. Gitmediğim yer, görüşmediğim insan kalmadı. Oraya git.
Gülah, uzatma.
Eleni Hatun, Bali Bey'den yana çok şikayetçi. Söylemesi ayıp, ne vakittir eli eline değmemiş. Mütemadiyen içer, derbeder bir halde sabahlarmış. Aşk acısı çekiyor belli ki. Eleni Hatun'da bir kıskançlık, sormayın gitsin. Kim bu hatun diye bana sordu.
Nihayet güzel bir haber getirdin.
Sayenizde sultanım.
Aybike. Ben de senin yanına geliyordum.
Hayırdır sultanım?
Hayırlı bir iş. Bali Bey hakkında havadislerim var.
Adını bile duymak istemiyorum ben onun.
Sana yalan söylemiş. Aşk acısı çekermiş. Elini bizzat kendisi söylemiş Gülay'a. Eli eline değmemiş.
Sevineyim mi? Artık çok geç.
Sakın umudunu yitirme. Elbet bir çıkar yol buluruz. Siz dışarıda bekleyin. Ne oldu anlat. Yeni havadisler var mı?
Bu sabah Hatice Sultan geldi. İbrahim Paşa'yı nişana getirmesi için Şehzade Mustafa'yı yolladı.
Mustafa gitti mi?
Evet. Üstelik kimsenin haberi yok. Gizlice çıktı. Hatice Sultan ayarlamış her şeyi.
Başka ne konuştular?
İbrahim Paşa yarın nişana gelmezse bu onun sonu olurmuş. Ne yap et getir dedi.
Keşke o çıkmadan gelseydi. Biz engel olurduk gitmesine. Neyse, bu da iyi. Bir taşla iki kuş vuracağız.
Sevgili kız kardeşim valideniz Hafsa Sultan'ın mektubunu okuyunca çok sevindim. Kızımı Osmanlı Hanedanı'na gelin vermek benim için büyük şeref.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Amin.
Hünkârım, şehzademiz saraydan ayrılmışlar.
Derhal bul getir onu buraya.
Emredersiniz.
Has Odabaşı.
Babanız geldi, buyurun.
Bana neden yalan söyledin?
Ne yalanı?
Her şeyi biliyorum. Beni sevdiğini biliyorum.
Aybike Hatun.
Akşam yanına geleceğim, konuşacağız.
Hayır, sakın.
Geleceğim.
Kırım'da sükunetin sağlanmasına memnun oldum.
Hünkârım, şükür ki asayiş nihayet sağlandı. Ama sayenizde.
Hünkârım. Babacığım.
Aybige, kızım.
Gözünüz aydın, nihayet kavuştunuz.
Nasıl olur da Mustafa'yı gönderirsin Hatice? Ne hakla?
Hünkârımız duyunca ortalık karışacak. Nasıl açıklayacağız vaziyeti? Mevzu bahis İbrahim'in canı validem. Hünkârımız açıkça söyledi. Eğer yarın gelmezse... Sultanım, oturun isterseniz.
Başka birini yollardık. Mustafa olmaz. Kaş yapayım derken göz çıkaracaksın.
Benim acım, korkum, endişem sizin umurunuzda bile değil.
Gülfem, yanından ayrılma.
Sultanım.
Hoş geldin kardeşim. Seni burada görmek ne büyük saadet.
Sizi iyi gördüm maşallah. Değişmemişsiniz. Yine aynı zerafet.
Hürrem Sultan'la tanışın. Kendisi şehzadelerimin annesidir.
Cihan Sultanı'nın hasekisiyle tanışmaktan şeref duydum.
Sağ olun.
Mahidevran Sultan.
Sultanım, tebrik ederim. Büyük yiğit bir şehzade yetiştirmişsiniz. Şehzade Mustafa'yı merak ettim. Geldiğimden beri karşılaşmadık. Sıhhati yerindedir inşallah.
Akşam teşrif edeceğinizi biliyordu. Bu yüzden İbrahim Paşa'nın yanına gitti. Öyle değil mi validem?
Öyle evet.
Mustafa hala dönmedi mi?
Hatice'm istemiş gitmesini.
Öyle. İnşallah şehzademiz döner.
Ne demek bu?
İbrahim Paşa kabul edilemez bir hal içinde. Bu açıkça bir isyan. Mustafa'nın da aklını çelmesinden korkuyorum. Malum, şehzade ne derse dinliyor, inanıyor.
Hürrem. Her kim evladımın aklını çelmeye çalışır, onu bana karşı isyana sürükler ya da aramızı bozmaya kalkarsa bedelini canıyla öder. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Çekilebilirsin.
Malkoçoğlu,
Ne yapıyorsunuz? Derhal dairenize dönün.
bana ne yapacağımı söyleyemezsin sen. Tek bir sualim var. Bana sadece doğruyu söyle.
Aybike,
Beni seviyor musun?
rica ediyorum susun. Artık şehzademizin haremi oluyorsunuz. Yarın nişanınız var. Değil bunları konuşmak. Düşünmemiz, hatta hayal etmemiz bile suç.
Cevap ver bana. Bunu duymaya ihtiyacım var.
Susma. Ne olur bir şey söyle.
Söyleyecek bir şey yok. Zira artık faydası da yok. Acı çektirmekten başka bir şey yapmaz bu.
Beni sevdiğini biliyorum. Fakat neden yaptın bunu? Neden vazgeçtin bizden?
Her şeyden evvel ben bir askerim. Akıncıyım. Şerefim ve onurum için yaşarım. Yüce Rabbimden başka hiç kimseden korkmam. Aşkımdan vazgeçtiysem eğer bunun bir nedeni var. Kırım'a gitmek için izin istediğinde hünkârımız seni bana emanet etti. Hanedanımızın gelini olacak dedi. O lafı duyana kadar bir ümidim vardı. Zira şehzademiz de evlenmek istemiyordu. Her şeyi göze alıp seninle bir hayat kurabilirdim. Lakin dönüş olmayan bir yoldayız. Beni unutun. Yaşadıklarımızı unutun. Zira ben öyle yapacağım.
Nasıl bir kader bu? Birbirimize bu kadar aşıkken nasıl iki yabancı olacağız? Nasıl katlanacağız buna?
Gidin artık.
Şehzade Hazretleri, tebrik ederim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Sultanım, bugün mesut günümüz. Artık üzülmeyin. Her şey düzelecek.
Hiçbir şey düzelmeyecek. Acı, keder, ölüm peşimizi bırakmayacak Hürrem.
Rabbim tamamını erdirsin inşallah.
Hayırlara vesile olsun.
Şehzademe layık çok güzel bir gelin olmuşsun.
Sultanım.
Bir şey istemiyorum, çekilebilirsin.
Sultanım, mühim bir havadisim var yalnız. İbrahim Paşa'mız saraya teşrif etmişler.
Sahiden mi?
İki gözümle gördüm.
Çok şükür.
Ben size söylemiştim sultanım. Yok yere üzdünüz kendinizi.
Nereye Hatice'm?
Validem, müsaadeniz olursa hemen görmek istiyorum.
Peki.
Valide sultanım.
Sümbül Ağa, ne oldu?
Paşa geldi paşa.
Nasıl başım? Hayırdır ne bu hal, yüzünden düşen bin parça?
Yok bir şey.
Var var. Seni bu hale getiren hatun kimdir merak ettim. Hı? Beyim, derdini söylemeyen derman bulamaz.
Bu derdin dermanı olsa keşke. Lakin ne mümkün. Aşk bu gece kollarımın arasından kayıp gitti. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Bu gece. Yoksa... Aybige Hatun. Eyvah.
Aybike, topla kendini. Üzgün görünme. Tebessüm et etrafa. Sana bakıyorlar.
Nasıl dayanacağım buna bilmiyorum.
Sakın ümidini yitirme. Evlenmenize daha çok var. Gün doğmadan neler doğar. Bana güven. Beni dinle yeter.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Aybigem, şehzademle birlikte bir ömür mesut olmanızı dilerim.
Bu nişan ikimize de hayırlı ve uğurlu olsun.
İnşallah.
Validem.
Şükürler olsun bugünleri de gördüm. Allah bir yastıkta kocatsın.
Mustafa'm, benim aslan şehzadem. Kutlu olsun.
Sağ olun halacığım.
İlaveten sana bir teşekkür borcum var. Malum İbrahim Paşa senin sayende döndü.
Ben de çok sevindim. Bana olan sevgisini gösterdi gelmekle.